Ay yine okula gideceğim ya. Öf, sabahın köründe kim okula gidiyor ya? Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Ve şimdi videomuza geçebiliriz. Bu ne böyle ya? Aa, bu, bu kim ya?
Selam.
Ee, selam. Sen de kimsin?
Ben e, şuradaki okula yeni başladım. Sen?
Ee, ben de o okulda okuyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Nazo ben.
Ben de. Ben de ben o zaman gel atla da bırakayım bari.
Oo Diana yavaş sür kız. İyi bari.
İyi maşallah. Bisikletçi herhalde.
Vallahi drift atıyor kız.
Ee yaşın kaçtı?
Aynı yaştayız işte. Aynı okulda olduğumuza göre demek ki.
Ya ben bir sene okulda kaldım da o yüzden dedim.
Ha, o zaman senden bir yaş küçüğüm.
Oo.
Merhaba.
O yeni mi geldin?
Evet hocam.
Elma yiyecek mi?
Bu kim bu hoca mı ya?
<laughs> Yok o hoca değil o. Onun sakalları var.
Ben hocam oldum ha.
Öğrenci o ya.
<laughs> Abi sakallı öğrenci mi olur?
Öğrenci.
Merhaba kardeşim, ismin ne?
Şimdi Cumali.
Mali bayıldım söyle de kardeşim, deli misin?
Günaydın.
Bu eller ne böyle?
Ya benim eller dededen kalma böyle kaldı ya.
Anladım kardeşim. Merhaba kardeşim sana da.
Hmm, o biraz konuşmuyor herhalde.
Değil mi öyle konuşma?
Sevmedi seni. Sevmedi.
Merhaba birader, hoş geldin.
Abo.
Hoş buldum kardeşim.
Var.
Tamam Berkay sen kavga etme onunla boş ver.
Sınıfımız var ya.
Direkt çok kavgacı bir tip olduğu için.
Ya çok
Neyse.
Tamam çocuklar.
Yarabbim ya.
Kitaplarınızı açın bakayım.
Açalım hocam.
Tamam hocam.
Hocam ben kitabı unutmuşum.
Aferin, kendini de unutsaydın. Neyse.
Efsaneler kendini unutmaz hocam.
Ya bravo çocuğum gerçekten.
Ne bu sözleri ezberleyip mi geliyor bu kız?
Neyse şimdi
Ben anlamadım hocam yani.
Ben de.
bilmiyorum.
Sufle için helal olsun.
Tamam çocuklar, şimdi orada bir metin var. Onu okuyun bakayım.
Okuyalım hocam.
Ben şurada bir
Hocam ben okuyabilir miyim o şiiri?
oku çocuğum.
Sen Murat.
Şiir diyor bunları.
İzi kalsın. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Aynı ajanslar hocam.
Aferin çocuğum, bravo. Çok iyi okudun. Tamam çocuklar.
Sağ olun hocam.
Ee, şimdi pek dersimiz olmadığı için e, sizi serbest bırakacağım. Çünkü ne de olsa kitaplar bitmek üzere.
Aa, iyi.
Tamam hocam.
O sırada da siz arkadaşınızla tanışın, bir şeyler yapın.
Tamam.
Hele şükür hocam. kırk yılda bir saldınız bizi ya.
Bir elma yiyeyim bari.
Lan dingil, sen o kasları basa basa mı yaptın lan iğneyi?
Ha, sen gelsene buraya. Sen gel gel.
Gel gel. Gel oğlum, senin sorunun ne?
Kim lan sen ben?
Ya bir kavga etmeyin ya.
Allah'ımın
Oğlum hayırdır hayırdır.
Ya hocam.
Gebertirim lan seni.
Hocam
Ne
Hocam kavga
Cumali. Ayıp
Ey yeter be,
ediyorlar.
sana Cumali.
şamaroğluna çevirdin beni.
oluyor burada ya? Allah Allah.
Hak ettin sen, hak ettin.
Hocam. Berkay iyi
Hmm,
Ne yaptı
misin?
aman Allah'ım bayılmış.
size?
Hmm.
Kim yaptı bunu?
Oğlum bekle bekle, çıkışta seni
Hocam yeni çocuk
Hocam şu kaslı çocuk
bekliyorum ben, tamam mı?
yaptı.
yaptı.
Tüysiklet. Seni tüysiklet seni. Yürü git.
Çocuklar yeter artık.
Hocam
Berkaycığım
Kavga etmeyin demedim mi?
tüysiklet ya.
Yeter, oturun şuraya, ne yapıyorsanız yapın ama kavga etmeyin.
iyi misin sen?
Tamam hocam.
İyiyim iyiyim de ben bunu çıkışta halledeceğim ya.
Allah Allah.
E boş ver sen kavga etme onunla ya.
Dikkatli ol.
Boş ver.
Bunu zaten babasını dövdüm, oğlunu da döveceğim birazdan.
Evet ya boş ver. Zaten garip bir çocuk.
Allah Allah. Ya sen oradan kalk, birbirinize kilitleniyorsunuz. Kalk. Kalk sen oradan.
Göreceksin sen, göreceksin. Ben de senin belini kırayım.
Bir tuvalete mi gitsek?
Kızlar ya gelin hadi tuvalete gidelim.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. Ya kızlar bir şey diyeceğim de.
Bu yeni çocuk.
Bu Berkay'la e, yeni gelen bu atletik çocuk var ya.
Söyle çabuk.
Çok fazla kavga ediyorlar. Yani tamam hadi Berkay haklı olabilir.
Evet ya.
Çocuğun babasını dövmüş yani biraz haksız ama Berkay'ı tutmam zaten şu anda doğru bir şey değil. Ama ben nedense böyle atletik çocuktan böyle hoşlanıyor gibiyim yani. Çok tatlı değil mi sizce de?
Ne? Yani bence
Yok değil.
Ya biliyorum siz zaten Berkay'ı şey yapıyorsunuz, tutarsınız.
birazcık şeydi yani.
Çünkü Berkay sizin daha önceden arkadaşınız. O çocuk yeni geldi falan ama yani bilemiyorum kızlar yani.
Yani ben zaten sen ne dersen bana uyar zaten bu.
Yani dediğim gibi ben atletik çocuğa biraz bir, sanki bir şeyler besliyor gibi geldim. Bilemedim ya. Neyse boş verin ya.
Hı.
Ama onun bana bakacağını düşünmüyorum. Sizce bakar mı?
Bence bakar. Yani
Vallahi bilmiyorum bakar mı kendisi.
bakar ya. Baksana çok güzel.
Ya.
Bilemiyorum.
Ama şöyle bir şey var. Berkay da benden hoşlanıyor. Ne yapacağız ya?
Ya bence şeyi kendinden soğut.
Neyse tamam kızlar hadi gidelim ya. Azıcık oturayım kanka.
Tamam.
Neyse siz gidin ben makyajımı tamamlayayım.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Aa, herkes.
İbo abiyle spor yapıyoruz ya.
İbo abi zayıfladın mı?
İbo abi ne olmuş sana?
Allah Allah bir şey olmuş.
Bu kim be?
İbrahim abi bence sen yemeğe devam et. Yemeğe devam et sen. Hadi kızlar gidelim, ders başlayacak.
İbo abi sen şeyken daha da iyiydi de sanki. Neyse.
Gel Diana gel, ders başlayacak şimdi.
Slay hocam.
Hocam girebiliriz değil mi?
Çocuklar geç kaldınız ama olsun.
Oturalım bari.
Çocuklar şimdi e, bizim yazmadığımız bir şeyler vardı. Defteri açın.
Hocam daha ne yazacağız ya?
Çocuklar yazacağız işte. Yazın oraya. E,
Hoca da yazı yazdırıyor. Geri zekalı mıdır nedir ya?
Nazan Nur'un okuduğu şiiri yazın bakalım.
Hocam
Efendim.
Yazıyoruz hocam.
Asena size hakaret etti.
Ne alaka Diana?
Ne dedim çocuğum? Çocuklar yeter artık ya.
Hocam versenize disipline ya.
Ne
Çocuğum,
Evet ya.
diyor NazanNur?
Vallahi
Evet.
çocuklar sessiz olun.
hakaret ediyor, bu nedir ya?
Yeter ya. Çocuğum senin defterin nerede? Ne yapıyorsun?
Pardon hocam.
Çocuk spor yapıyor ya. Çocuğum ne yapıyorsun sen?
Buyurun hocam.
O elindeki telefonu çıkar bakayım.
Karayım hocam.
Ver bakayım bana.
Niye hocam?
Çocuğum okulda telefon yasak.
Ha, hocam meslekte serbestti de hocam bilmiyordum pardon.
Kapat şu telefonu bak. Bu arkadaşlarım boşuna mı burada defteri at- açmış?
Ay makyajım da çok güzel olmuş.
Sen de aç şu defteri, yaz şu şiiri.
Hocam yok benim defterim çantam.
Nasıl yok çocuğum? Getirmedin mi?
Getirmedim hocam. Yok hocam getirmedim bugün.
Aferin çocuğum, bravo.
Hocam benden baksın.
Sağ olun hocam.
Tamam bak çocuğum Nazan Nur arkadaşından.
Tamam hocam, şuraya sıra çeksin hemen.
Tamam hocam.
Ben İbrahim Bey'e söyleyeyim o çeksin. Bekleyin.
Taktı bu da bana ya.
İbrahim Bey şuraya bir sıra çekebilir misiniz lütfen? Ana bu İbrahim Bey de kilo vermiş ya.
İbrahim Bey birazcık yakın koyun, deftere bakacak.
Diana çıkışa gel.
Çocuğum o kadar da yakın olmasaydı.
Merak etme.
Hocam göremez şimdi ondan yani.
Nasıl orada Diana?
İyi, tamam çocuğum.
Aynen hocam.
Buyurun İbrahim Bey. İbrahim Bey e, oturun boş sıraya isterseniz.
Hocam bu İbrahim Bey de mi ders dinleyecek?
Ya çocuğum öyle deme. O da bir yani insan yani o da dinlesin. Allah Allah.
Hocam bir şey olmaz.
Neyse hocam, zaten tek dinleyen o olur.
Çocuğum siz dinlemiyor musunuz benim dersimi?
Yok hocam dinliyoruz ya.
Hocam ben dinliyorum.
Allah Allah. Aferin çocuğum sana.
Çocuklar zil çaldı, çıkabilirsiniz.
Sonunda.
Sonunda.
Tamam.
Hocam sizin dersleriniz çok iğrenç ya.
Allah Allah.
Çocuğum ne diyorsun sen?
Sen bir de o dolgu dudaklarına bak aslında.
Çocuğum, çocuğum odama geliyorsun. Bir tutanak yazacağım sana.
Nedenmiş hocam?
Neden olabilir acaba?
Hmm.
Oh iyi oldu. Vallahi iyi oldu. Şöyle
Gel çocuğum odama.
Evet.
kantine
Gel şu odama.
NazanNur senin saçını başını yollayacağım kız.
Ha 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 ha.
Çocuğum konuşma.
Ay Cumali. Elma yedireyim mi?
Efendim?
Isıracak mı?
Elma mı? Olur olur ya. Bir ağzıma versene.
Al. Ay yazık
Arkadaşlar bunlar
Ha, tamam.
vallahi yazık al.
nasıl sohbet hocam bunlar ya? Tövbe tövbe.
Tamam tamam.
Ee, nasılsın?
İyi sen?
İyiyim ben de.
Nazan şununla konuşmasana ya, sinirlenmeye başlıyorum ha.
Sana ne lan?
Ama neden ki?
Hareketlere bak ya.
Dümbük boş yapma.
Almış iğnelere basmış kendine hava atıyor.
Göstereyim kardeşim, gel spor salonuma.
Gel birader gel.
Ya bir şey diyeceğim, okul çıkışı sinemaya mı gitsek?
Olur.
Aslında size dememiştim ama neyse.
Bana mı dedin?
Evet.
Olur.
Nazan bak konuşma şununla bir de ha. Gel beraber gidelim sinemaya.
Sana ne oğlum? Sana ne?
Oğlum sen niye her şeye karışıyorsun lan maydanoz gibi? Otursana oturun ya.
Sen niye kıza karışıyorsun lan? Sen niye kıza karışıyorsun?
Allah Allah ya.
Birader ayıp sen ya.
Benim sevgilim birader var mı?
Sevgilim mi? Sevgilim mi?
Ne?
Ne?
Sevgili falan değiliz Berkay ya.
Bir de yalan atıyor.
Allah Allah ya.
Çocuklar ne oluyor?
Hocam yok bir şey.
Çocuklar yeter artık. Bak sesiniz ba- aşağı kata kadar geliyor. Bağırmadan konuşun o zaman.
Tamam hocam tamam.
Allah Allah.
Berkay ya kaçırdın çocuğu ya. Niye öyle dedin ki?
Nazo bak bir daha konuşmayacaksın şununla ha.
Ya istediğiyle konuşuyor sana ne?
Sen karışmasana Diana. Elimde kalacak ya çocuk.
Ya o benim en yakın arkadaşım. İşte karısım tamam mı?
Tamam Nazo sen de git onunla sinemaya.
Gideceğim zaten Berkaycığım. Allah Allah. Ya oha ama İbrahim abi oha ama yani.
Nerede? İbo abi.
İbrahim burada
Bu ne ya- ne yapıyor?
Ya hocam bu İbrahim abi ya ne olmuş böyle ya?
eee, spor yapmaya başlamış sanırım.
Hocam Baran getirmiş.
Baran getirdi diye ismini mi kullanmak zorundasın İbo?
Merhaba arkadaşlar.
Baran ne yapıyor ya?
Ya e, hocam İbrahim abi istedi, ben de kıramadım.
İbrahim Bey siz misiniz?
Adamı değiştirmişsin genetiğini ya.
Ya bir şey olmaz.
Spor yapmıyorsun ya.
Ya ben İbo abinin üstüne daha çok seviyorum.
Güçsüzdü zaten. Şimdi daha iyi oldu.
Çocuğum şunları kaldır buradan.
Şişko abini.
Tamam hocam. İbo abi bir yardım ediver ya.
Ya. Burası eğitim için olan bir yer. Spor için değil.
Tamam hocam şunu da alayım. Şuradan şöyle. Tamam. E Nazan ne zaman gidiyoruz?
De, okul sonrası gidelim ya sinemaya.
İstiyorsan kaçabiliriz.
Aa, zil çaldı zaten. Hadi gel gidelim.
Tamam. Gel benim arabaya gidelim. Hadi gidelim.
Nereye gidiyorsunuz lan siz?
Sana ne kardeşim?
İnsene birader bir de arabadan.
Ay ne oluyor ya?
Oğlum bak dayak isteme yürü git.
Oğlum gelsene sen benim. Çık karşıma hadi.
Ya sen çok kaşınıyorsun bu arada ha.
Ya
Söyleyeyim
Oğlum bak gel lan.
arkadaşlar.
ya.
Artık.
Ay yazık bak, İbrahim abiye bir şey oluyor galiba.
Allah Allah ya.
İyi misiniz İbrahim Bey? Ay adam vallahi fenalaşacak şimdi ya.
İyi misin?
Adam arada kaldı.
İbo abi iyi misin?
Çocuklar size kaç kere
Ayda. Elim çarpmış İbo abi pardon.
Ay.
okulda
Lan
İbo abi
İbrahim
İbrahim Bey.
İbo abi.
Aman tanrım, ilk defa
Ay İbrahim
çocuklar
bayılıyor.
Bey.
bıktım sizden.
ne yaptın lan adama sen?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız yorumlarda belirtin. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.